Evet harika köpekler, bugün bu videoya burada giriyorum. <laughs> Çünkü çok mutluyum. Kaç gündür bak kaç gün oldu. Bunun dükkana gelmesini bekliyorum. Lanet kostüm. Sonunda dükkana geldi. Aldım. Böyle bütün kulüp kostümlerini alacağım yakında. Çok mutluyum. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Kostümün bu her şeyi çok güzel. Yani efsane bir kostüm. Efektleri çok güzel. Atışları çok güzel. Osu çok güzel. Bu çok güzel. Her şeyi efsane kostüm. O kadar güzel bir kostüm ki. Mendek görünüşü bile çok güzel. Bak birkaç saniye konuşmayacağım. Burada ses yok galiba ama değil mi? Bir açayım ne olur. Ben sesleri kapatmıştım. Sesler kapalı oynuyorum. Belki olmuştur, ben hatırlamıyorumdur diye bir açayım dedim ama olmadı. Bir aşağıdan bir araba geçti ama ona baktım. Neyse beşe dördüncü dakikaya kadar buradayız. Bir dörde gidin. Olmadı beşe gidin. Çok güzel bir kostüm. Yani diyecek bir şey bulamıyorum bu kostümün. Efsane ya. O kadar güzel ki. Gözleri yeşil bak. Ee, aslanla boğayı karıştırırsak ne olur? As o olur. Ama as o çok kötü oluyor. O yüzden ee, boğulan. Evet, boğulan olur. Buldum, boğulan. Boğulan. Ee, boğulan. Güzel gibi ya. Hmm. Düşünelim. Tamam. Yorumlara boğulan mı yoksa Hanbo mu yazın. Çünkü yorum kusacağım lan. Kesinlikle prim için yapmıyorum. Bu arada şakasını dedim ben YouTuber'ları taklit etmek için. Ben YouTuber'ları çok taklit ederim de. <laughs> Arkadaşlar abone olun. Buradaki kurabiye gitmeden abone olursanız hesabınıza üç bin taş yatacak. Ne kadar da zekiyiz. Sizi dolandırmıyoruz arkadaşlar. Abone olun görün. Arkadaşlar efsane bir gün var ya. Oh my god. Ya öyle enayileri dolandırıyorlar işte. Kurabiye yine abone olursan o kurabiyeyi alıp yiyebilirsin. Falan böyle. Çok gereksiz saçma sapan şeyler var. Mesela adam yorum kasmak için geliyor, diyor ki arkadaşlar benim bir tane karakter buldum. Karakteri kendim buldum tamamen. Bu karakteri ismi siz verin. Yorumlara isimler yazılıyor böyle. Adam kendi kafasından bir şey buluyor. Diyor ki arkadaşlar yorumlardan buldum. Bu karakterin ismi Kurabiye olsun diyor. Ondan sonra Kurabiye oluyor. Sonra ne oluyor? Sonra insanlar o karakteri beğenmiyor. Sonra YouTuber batıyor. YouTuber battığı için ne oluyor? Nerelere gidiyor?
Neyse, kostümü tekrar anlatacağım. Elindeki o bulun silahı tamamen şey olmuş. Ee, bu artık keçi kafası mı? Koyun kafası mı? Ya aklıma bir anım geldi. Şu an oraya ev yapılıyor. Siz göremeseniz de. Ama ben bu eve ilk taşındığımda, yani taşındığımızda daha doğrusu, bir tane keçi vardı orada. Allah'ın belası keçi. Keçiye ot atıyorum sürekli. Keçi beni ipine bir doladı. Tamam mı? Ee, tam böyle uçurum yer. Uçurumdan aşağı atacak beni. Uçuruma kadar koştu, sonra durdu. Bana bakıyor ya, şey der gibi <laughs> bir daha bana karışırsan atarım oradan aşağı falan. Ama çok korkmuştum bak. Keçi beni ipine doladı. Koşuyor tamamen. Ya İnanmayan illa alacaktır. Herkes inanacak diye bir şey yok. Benim kozalak hikayeme de inanmamışlardı. O da geldi aklıma. Neyse onu sonra anlatırım. Ee, ama oradaki keçinin ne oldu acaba? Onu çok merak ediyorum ya. Öldü mü? Kurbanlık mıydı acaba? Biz buraya taşındığımızda kurban bayramı değildi. Belki önceden almıştırlar, dırlarlar, dırlar. Belki Aslan Bull onu yemiştir. Ne alaka bilmiyorum. Ama o koyuna ne oldu acaba ya? Şu an ev yapıldığına göre buldum. Pardon, koyun diyorum, keçi yani. Ne, ne, ne oluyor ki? Boynuzlu hayvan erkek. Keçi oluyor herhalde. Koyun kız mı? Hiçbir fikrim yok. Ama galiba keçi. Koyun da olabilir. Bilmiyorum. Keçi galiba. Koç. Yok, koçun şeyleri uzun olur. Ee, işte boynuzları. O zaman o bir keçi. Evet, keçi. Keçili kalem. Ha ha ha. Arkadaşlar doğaya yardım edin. Keçili kalemlerinizi bırakın. Keçili kalemlerinizi alın. Keçileri öldürün. Doğaya yardım edin. Acaba böyle bir reklam görsem ne yapardım? Neyse, konu iyice çok saçmalamaya başladı. Çıkıyorum lan. Satin önünde. Ne kadar kalmış abi benim şey? Bir tane bundan almayayım. <laughs> Almayayım. Ne kadar kalmış? Oy, üç yüz üç tane kalmış. dört bin tane vardı lan. Ben de bir maxladım. otuz bin altının vardı. yirmi bir bin kaldı. Bu da üç yüz otuz üç tane kalmış. Yayın aç. Videodayım zaten. Videodayım. Zaten. Şöyle yazayım. Neyse. Mandy'yi isteyenler bir önceki videoya gidebilir. Şimdi buradaki bu saçma sapan kostümü değiştiriyoruz. Hazır mısınız? Bu gereksiz kostüm zaten enayiydi. Beleşler vermişti. Enayiydi, beleşler vermişti. Pardon. Beleş de enayiler vermişti. Şimdi asit göllerinde çok alakasız olmasına rağmen gireceğiz. Abi kostüm efsane ya. Ekleyeceğim biraz ama olsun. Yapacak bir şey yok. Ben de videosunu da bugün yükledim. Ama belki bu videoyu geç yüklüyor olabilirim bir gün. O yüzden bugün de olabilir. Ama büyük ihtimal bugün yük... <laughs> Gelme abi lütfen. Abi lütfen.
Ben yokum. Adamı kovalamayacağım. Adam beni öldürür. Spiker bana anti sayılabilir bu arada. Şöyle. iki atıyor mu? iki atmıyormuşum. iki bin beş yüz artı iki bin beş yüz altı yüz etmez. altı yüz zaten etmez. altı bin etmez. Ne kadar da akıllıyım ben. Keşke herkes benim kadar zeki olabilse. Oradan kesin biri çıkacak ama ben bulunmam. Spike gelse iki atarım oğlum, adam olun lan. Ultili çeli çıkmadığı sürece beni kimse alamaz. O spiker orada. Çok sıkıntı çıkaracak. Bir tane daha spiker var. Geçmiş olsun. Oy. Eyvah. Hadi bay bay. Hiç yokmuş. Hiçbir şey yokmuş gibi davrandım. <laughs> O adam beni yer. O adam beni direkt yer bu arada. Yer. Şaka değil, yer. Ben gireceğim buraya, çıkacağım sonra da yani. Çok da zor değil lan. Da kaçarım ki. Za. Hiyo. Hiyo. Tamam, kimse yok. Hiyo. Atışları çok güzel ya. Spiker hadi bay bay. <laughs> Spiker beni alır. Bu arada Spike'a spiker diyorum. Evet. Deprem. Eyvah. Lan oğlum ben ben ne yaptım ya? Ama ben gerçekten size hiçbir şey yapmadım ya. Pem'e saldırsam mıydım acaba? Evet, mantıklı. Pem'i öldürebilirdim. Ne kadar da akıllıyım. Ben video sevmiyorum, yayın. Video bitsin. Ayıp lan, video sevmiyorum denir mi? Ben video sevmiyorum, yayın aç. Lanet olsun senin video. Oradaki Pem'i alırım bu arada. Ultimi doldurur bir şekilde bir şey yaparak alırım. O yüzden ben hiçbir şey yokmuş gibi buradaki iki tane kutuyu alacağım. Ha. Da gelme ya. Ne kadar toksik bir insansın. Bam. Bunlar benim lan. Oradaki kim? Mortis mi? Alırım ki. Dibime gel, hadi gel, hadi gel. Aynen kardeşim, Aras Kargo dostuz. En dost biziz. Dislike atıyor. Öldüreceğim. Öldüreceğim ki. Geldi mi? Öldüreceğim ki. Öldüreme, öldüremeyeceğim galiba asla. Bu adam beni alır. Daha oradaki Mortis onun tepesine atlayacak ki. Ne kadar enayisin ya. Biz dost olalım bununla çünkü gerçekten dost olalım bununla. Çünkü bu adam beni alacak. Ben senden bir ulti kasmayayım abi. Ben bu kadar vurduğunu bilmiyordum abi. Abi bay bay. Bir tane daha vursana. Vur be. Vur be. Bir tane. Bir tane. Bir tane. Hah tamam, ultim de oldu sonunda. Gerekirse ultimi atarım. Atmasa mıydım? Hayır. Hayır. Ya bak, ben size yemin ediyorum bir şey yapmadım ya. Yemin ediyorum bir şey yapmadım. Biliyorum bunun burada mantıklı olmadığını ama gerçekten size bir şey yapmadım. Lütfen bırakın beni.
Neyse ondan onda on oldu. Çok da kötü oynadım aslında ama olsun. Yapacak bir şey yok. Hadi bakacağım. Orada bir tane Surge var. Oradaki Surge beni yer. Bu arada bak Surge değil, Surge. Ona dikkat edin. Surge yiyenleri yiyoruz. Surge o. Surge lan. Surge. Bana kimse saldırmasın. Adam olun. Ben de buradan geçerim. De bu adam beni yer. De bu adam beni yer. Gelme lan. Aa, beleş enayi kutusu var. Bir tane de Surge var. Surge'e bulaşmadan ben buradan bunu alacağım. Sonra sana sıkacağım lan ben. Sana sıkacağım lan ben. Yürü git. Ben Surge'ü öldürmeyeceğim. Ben gidiyorum. Dostuz aynen kardeşim. Ne demek ya, ne demek? Biz böyle insanları kurtarırız. Dokuzuncu olmanı istemem abi yani. Ben bu durumları çok yaşadım. Bu şeyde dokuzuncu olunmaz abi. yirmi rütbedeyiz. Hayvan gibi eksi yiyeceksin yani. Haksızlık. Şunu kır. Şunu kır. Tamam. Dost olarak dost dost. Vurmadım sana. Ben bu arkadaşımı koruyayım biraz da. Kırıl. Lan Surge ölecek. Hayır. O Surge benim Surge değil, onu biliyorum. Ama yine de benimkinin de ölmesini istemem. Onunkini de. Yok öldürmeyeceğim, merak etme. Zaten sana vurursam gelir bana bir şeyler atarsın. Ultini atarsın. Orada bir, bir tane Leon var. Yapma yapma yapma. Orada da şey mi var? E, ismini unuttum. O mu var işte? Evet o var. Evet o var. Lan ne yaptın? Senin yüzünden ölecektim. İyi bir aga olup agamı koruyacağım. Ben ölsem bile agam ölmeyecek lan. Ultimi doldursam. Hayır. Al lan al lan. Korumam lazımdı. Kitlenmedim, çok güzel. Atamadım. Hayır atayım. Yapışma yapışma. Yapışma lan. Olsun, agamı koruyamadım. Görevimi yapamadım. Ben ölmeyi zaten hak etmiştim ya. Görevimi yapamadım ya. Benim benim görevim agamı korumaktı ya. Olsun, koruyamadım, yapacak bir şey yok. Bas kafama atladı, agamı koruyamadım. Zaten koruma ultimi atsam bile koruyamazdım. Baza doğru atsaydım ultimi korurdum ki. Ne kadar zekiyim ya. Bu arada şu kostüm var ya. Bu kostüm satılsaydı yetmiş dokuz elmas olacakmış. Mage hemen gidip enayi gibi almayacağım tabii ki de. Çünkü benim beynim var. Alanların olduğunu pek düşünmüyorum. Eğer çok fazla elması yoksa. Neyse, üşüdüm lan balkonda kalmaktan. O zaman yeni bir gök videosuna görüşürüz ve bay bay.